Arkadaşlar, herkese iyi pazarlar. Şimdi bugün gene sipariş düşmesini beklerken oturdum bir yerde. Kendi kendime ne çeksem diye düşüne dururken. <laughs> Şimdi bugün e, Vigo'da getir çarşı mı daha mantıklı, getir yemek mi daha mantıklı onu tartışacağız. Aslına bakarsanız ikisinin de e, handikapları var. Yani iki bölümünde avantajı ve deza- dezavantajları mevcut. Bir kere yemek mola saatleri farklı ikisinin de. Yani getir yemekte örnek veriyorum altıya kadar e, mola kullanabiliyoruz. altıdan sonra yasak. Ama getir çarşıda tam tersi beşe kadar e, mola yapabiliyorsunuz. beşten, beşten sonra yasak bizde. Şimdi getir çarşıda girdiğiniz yerler e, pet shop, kasap, şarküteri, bakkal, çakkal, yani marketler. Bu tarz yerlere girip çıkıyorsunuz. Taşıdığınız ürünler bir tık daha e, ağır olabiliyor. Domates, sebze falan tarzı ürünler e, bazen e, çok fazla sipariş edildiği için e, daha yorucu olabiliyor yani taşıması. Ve çarşıda şöyle bir şey var. üç tane sipariş de aynı anda götürebiliyorsunuz. Ama getir yemekte ben henüz Starbucks'ın dışında diğer restoranlarda e, öyle bir yoğunluk görmedim yani. Mesela soğuk havalarda şöyle bir durum var. E, getir çarşıda gittiğinizde genelde kasapta veya pet shop'ta ürününüz hazır olmuş oluyor. Hani ısınamıyorsunuz dışarıda, hani alıp direkt çıkma durumunuz oluyor ama mesela restoranlarda yani getir yemekte öyle değil. Giriyorsunuz abi soğuk havalarda içeride hazırlanmasını beklerken e, siz de bekliyorsunuz, oturuyorsunuz orada ısınmış oluyorsunuz. Öyle de bir avantajı olmuş oluyor yani getir yemek bölümünün. İki bölümde de e, sipariş yoğunluğu e, çok değişmiyor. Yani çalıştığınız bölgeden bölgeye değişiklik gösteriyor. Şimdi bugün pazar getir yemekteyim ben mesela. Şu an ortalama yirmi yirmi beş dakikadır gene sipariş düşmüyor. E, getir çarşıda da muhtemelen aynı şekildedir. Yani bana soracak olursanız benim tercihim getir yemek bölümünden yana. Ya onun sebebi de tamamen e, daha rahat olması diye düşünüyorum bana göre. Nesi rahat? Abi e, üç dört tane sipariş düşmüyor. Yani punch zaten bazen e, çarşıda geçen başıma geldi mesela. Yani üç dört tane yerden düştü. Bir tanesini iptal etmek zorunda kaldık çünkü sığmıyordu yani. üç tane marketten ayrı ürünler geldi. iki tanesini alabildim sadece. E tabi ağır olduğu için de yorucu oluyor yani. Bir de yağmurlu havalarda falan tabii yani. E, en azından içeride bir ısınmış oluyorsunuz, beklemiş oluyorsunuz. O anlamda daha avantajlı bana göre.
Aga bu işi yapıyorsanız, yani özellikle Vigo'da esnafkurye çalışıyorsanız, işe de yeni başlayacaksınız. Şunu söyleyeyim net bir şekilde. Yani Trendyol kuryecileri gibi veya farklı esnaf firmalarda çalışan kuryeler gibi yani gazlamanıza, yardırmanıza gerek yok abi. Zaten saatlik ücretiniz yatıyor. Mis. Yani atsan da atmasan da adamlar sana paranı veriyor zaten. Hani kasmaya, gazlamaya, hayatınızı riske atmaya gerek yok. Yani iki tarafta da atılan paket ortalamaları sabit. Günlük Vigo'da atılan paketler ortalama, çok net şekilde söylüyorum size. Yani bunun altı ve üstü yok. on dokuzla günlük ortalama diyorum. on dokuzla yirmi dört yirmi beş arası genel olarak çoğu bölgede atılan paket ortalamasıdır yani. Bu şekilde artık tercih size kalmış. Kendinize iyi bakın.